Evet, selamünaleyküm. Denizli'den, Denizli Gözler Mahallesi'nden ee, bir buçuk ay önce bir kök gelişimiyle alakalı bir video çekmiştim. Gelişimi düşük olan fidanları kökledim, yedi tane fidanımı. Bunların yerlerine yüzde bir oranında bordo bulamacı, yirmi litre suya yüz gram bordo bulamacı dökerek yerlerini dezenfekte ettim. Bunun yerlerine şimdi tekrar bir dikim yap- yapacağım ben. Ee, şu şekilde fidanlarımı aldım. Fidanlar birinci boy fidan. Şimdi dikim esnasında on üç, yirmi dört, on iki gübre kullanıyorum. Bunun içinde altı tane besin elementi var. Azot, fosfor, potasyum olmak üzere ve artı yüzde on oranında kükürt, yüzde bir oranında çinko, yüzde bir oranında demir. Kükürtlü toprak, e, kireç topraklarda mutlaka bu kükürtlü gübrelerden kullanın. Ama siz isterseniz on sekiz kırk altı veyahut da üç on beş gübresi kullanabilirsiniz. Bu arada toprak değerlerimi söyleyeyim. yüzde otuz, e, otuz santimde yüzde kırk beş kirec oranı, e, altmış santimde yüzde altmış beş, doksan santimde de yüzde yetmiş kirec oranım. P H değerim ise sekiz nokta iki, P H'ım da yüksek. Şimdi dikimimizi yapalım. on üç yirmi dört on iki gübreden şöyle bir buçuk ölçek kullanıyorum. Bu iki yüz grama tekabül ediyor. Bunu dikim çukuruna atıyorum ve, e, şurada bir gübrem var. Agrolik. Bunun organik madde miktarı yüzde yetmiş beş arkadaşlar. Çok yüksek bir değere sahip. yüzde altmış beş ise humik ve fulvik asit oranı var. Bunu da böyle dikim çukuruna atıyorum. Ve üzerine bir on on beş santim kadar köklerin toprağa temas, gübreye temas etmemesi için biraz toprak ilavesi yapıyorum. Ve fidanımı bu şekilde koyup, unutmayın arkadaşlar, aşı noktası her zaman güneye bakacak. Toprak seviyesinden yukarıda olacak aşı noktaları. Ve biraz daha toz Leonard'dan örteceğim toprağı şöyle sepeleyerek bu toprakla fidanımı gömeceğim. Bu dikim çukurlarının etrafında her birinde birer el arabası yanmış hayvan gübresi de var. Ayrıyattan. Evet, gelişimi yavaş olan fidanları köklediğimde köklerinde bir mantarlaşma, bir çürüme olduğunu gördüm. Ve bu fidanları kökleyip yerlerine tekrar fidan dikimi yapıyorum. Evet, bu şekilde örttük. Fidanımızı biraz şöyle yukarı çekerek şöyle sıkıştırıyoruz.
Evet, dikim tahtamızı sökelim. Şöyle can suyumuzun kenarlara taşmaması için şöyle bir çukur oluşturalım. Evet arkadaşlar, on beş litre civarında can suyumuz var. Bu can suyunun içine kendi yapmış olduğum hümik asitten iki yüz gram, iki yüz miligram bir kova suyu koyarak bu şekilde can suyunu veriyoruz. Bu can suyu arkadaşlar yeni doğan bir bebeğin ilk ana sütünü emmesi gibi bir şeydir. Ve donlu havalarda buz tutmaz. Bu şekilde hümik asit uyguladığımız zaman, can suyunu verdiğimiz zaman bu şekilde işlemimiz tamam. Şimdi sırada ne var? Hemen bunu su bazlı plastik boyayla boyuyoruz. Kış soğuklarından korumak için. Bunlar tıpkı bir bebek gibi. Fırçayı her zaman aşağıdan yukarıya sürüyoruz. Gözlerin zarar görmemesi için. Gözler yukarıya doğru baktığı için. Arkadaşlar geçen hafta pazar günü geldiğimde Aralık ayının biriydi. Hala benim fidanlarım, Şubat ayında dikmiş olduğum fidanlarım bir marul şeklinde yemyeşildi. Yaprakları henüz dökülmemişti. Geç zamanda azot da vermememe rağmen yapraklarım dökmedi ama son bir haftadır olan soğuklarda şöyle gördüğünüz gibi üç beş yaprağım kalmış. Ben bunlara bugün bordo bulamacı uygulaması yaptım. Fidanlarımın yerine de fidanlarımı dikiyorum. Şöyle tekrar burayı çekelim. Şimdi arkadaşlar geçen sezondaki fidanlara boylarının yetişmesi için bu fidanımı ben Nisan ayı içinde, bu Mayıs'ın beşinde patlıyor bunlar burada. Rakım dokuz yüz. Şu bölgeden, yani aşı noktasının yirmi santimetre yukarısından şu göz üzerinden kestiğim zaman inşallah Ekim ayı sonlarında bu fidanım benim tekrar iki metrelere, iki yirmi, iki nokta yirmi santimetrelere ulaşacak inşallah. Bu fidanlarımı tekrar Allah nasip ederse Ekim ayı sonunda videosunu çekerek sizlerle paylaşacağım. İnşallah yararlı bilgiler vermişimdir. Hepinize teşekkür ederim. Kolay gelsin.